Opel Astra H kasa araçlarda zayıflayan kumanda pilini nasıl değiştireceğinizi bu videoda size göstermek istiyorum. Aracınız sustalı şeklinde olabilir arkadaşlar. Yani şu şekilde ya da düz servis anahtarı şeklinde olabilir. İkisinde de sırasıyla zayıflayan pilin nasıl değiştirileceğini size hemen gösteriyorum. Şimdi öncelikle sustalı anahtarımızın arka tarafında Opel logosunun arkasındaki bu kapak yerinden çıkıyor. Şimdi şuradaki kapağı şu tarafa, sol tarafa doğru doğru bir baskı uyguluyoruz arkadaşlar. Yavaşça şöyle baskı uyguluyoruz. Yavaş yavaş kapağın açıldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Ve kapak açıldı. Evet, üç voltluk pilimiz kendiliğinden çıktı. Dikkat edin arkadaşlar. C R yirmiye otuz iki üç voltluk pil. Şimdi bu pili birçok marketten ya da kırtasiyeden satın alabilirsiniz. Hemen pilimizi yenisini çıkaralım. Yenisini hemen takıyorum arkadaşlar. Yenisini aynı şekilde yuvaya takıyorum. Yavaşça pili yerleştiriyorum. Daha sonrasında da kapağı kapatarak zayıflayan pilimi sustalı anahtarda değiştirmiş oldum. Şimdi aynı işlemi servis anahtarında da yapalım. Servis anahtarının açılımı biraz daha farklı. Ee, bunu açabilmek için arkadaşlar hemen şu bölgesine ya da şu bölgesine bir baskı uygulamamız gerekiyor. Ve bir kontrol kalemi olabilir, sert bir cisim olabilir. Hemen servis anahtarını açmak için şu bölgeye hafiften bir baskı uyguluyorum. Yavaş yavaş bekliyorum. Bakın arkadaşlar, evet, yavaş yavaş anahtarlığım açıldı. Hemen kapağı açtım. Evet. Bu şekilde kapağı açtıktan sonra hemen burada zayıflayan pilimizi yerinden çıkarıyoruz. Hemen şuradan yavaşça çıkarıyorum. Hemen yeni aldığımız üç voltluk yeni pilimizi yine aynı şekilde artı aşağıya gelecek şekilde bu sefer yerine yerleştiriyorum. Aynı şekilde kapağımızı yavaşça kapatıp sağ ve soldan baskı yapıp kapağı kapatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde Opel Astra H kasa araçlarda zayıflayan kumanda pilini siz de değiştirebilirsiniz. Zaten kumanda pilinin zayıfladığını şuradan anlarsınız. Araca yaklaştıkça kumanda çalışır, uzaklaştıkça kumanda çalışmaz. Zaman zaman devreye girer, zaman zaman devreye girmez. Bu durumları yaşadığınız zaman hemen kumanda pilini anlattığım şekilde siz de değiştirebilirsiniz. Anlamadığınız konuları yorum bölümünde yazarak bana iletebilirsiniz. İyi günler.